Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da yükseliş sürüyor arkadaşlar. bist yüz endeksinde Amerika seçimlerinden sonraki oluşan iyimser hava sürüyor. Endeks haftanın dördüncü günü bir nokta yirmi dokuz primlenme ile dokuz bin dört yüz yirmi puandan kapadı. Evet, işlem hacmi biraz beklentilerin altında oldu. doksan milyar Türk lirasına yaklaştı. Evet, dokuz bin dört yüz yirmi ama hala on bine uzaktayız. İlk hedef on bin biliyorsunuz. Saat on sekiz on dörtte arkadaşlar Ray Yatırım Holding Anonim Şirketi kayıt sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Ee, baktığınız zaman hissenin, yani şirket olarak yedi yüz elli milyonluk kayıtlı sermaye tavanının iki milyar beş yüz milyona çıktığını görüyoruz Ray Yatırım, Yatırım Holding tarafından. Hisse bugün oldukça iyi bir performans gösterdi. yüzde dört nokta sıfır dokuz günü pozitif tamamladı iki yüz seksen liradan. Evet, on bir liralık bir pozitiflik var. Özellikle son anlarda sert bir yukarıya doğru ivme, bir hız kazandı Ray Yatırım Holding. Ve bundan sonra artık yedi yüz elli milyonluk kayıt sermaye tavanını iki buçuk milyara çıkarmış gözüküyor. on birinci ayın on dördünde bu tescil edilmiş. Bundan sonra şirketten tabi bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırım beklentisinde olabilirsiniz. Ancak her e, tavan arttıran şirkette bedelli ya da bedelsiz yapacak diye bir kaide, zorunluluk yoktur. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.